Bunu bir izleyelim, iki saniye bir izleyelim. Bak ben, ben beni, beni fena sarıyor bu aralar.
XANTARES mi?
Evet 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 çok.
Kanka ben bu adamın her videosunu ezbere biliyorum.
Kardeş. Bak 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 bu bu, <laughs> bu, bu çok iyi, bu çok iyi. Chat'te XANTARES peek ve <laughs> yazan bana atacağım.
Şak bindi. Girsene sen.
<laughs> Abi çok iyi ya.
Hepsi çıldırıyor abi.
Oha. Bu çok iyi. Bu, bu çok iyi.
Bu çok iyi evet.
Nice XANTARES. Nice fucking round man.
Çok iyi abi bu. Aa bak bu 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 bu, <laughs> bu, bu, bu zaten bu zaten bu zaten XANTARES'in
bıyıklı bıyıksız uzun saç.
Bu adamın tipini izleyin. XANTARES buna baya ya bu XANTARES'in baya böyle şey gıcık. Bu var ya, bunu yapmak imkansız ha. Böyle bir clutch yok dünyada. Baksana abi buna. Bir. Oradan diğerini alıyor. Ulan korkarım ki ben. Korkarım oğlum. Oynamaya korkarım.
What are you doing?
Çok çok iyi.
Kim oğlum çocuk?
Kim mi bu çocuk? <laughs> Turkish.
Vallahi ben, Ben bilmiyorum.
Global.
Kimin?
God tier kardeşim bu God tier.
XANTARES'i bilmiyor mu?
Yani bunu bilmeyen Oğlum bunu izlemeye gerek yok kardeşim.
İzlemem abi çok fazla ya.
Kafelerde falan zaten görüyorduk biz. Öyle diyeyim sana. Çoktan var bu adamın şeyi geçmişi. Sadece biraz bizden daha fazla toksik. Öyle bir sıkıntısı var ama sevdiğimiz bir kardeşim.
XANTARES'in attığı bir clutch var. Barış sen bilirsin. Ee, son adama A K'nin tek mermisiyle atıyor koşan adam.
Aa, Aynen öyle, aynen öyle.
Ayıktın mı?
Ayıktım. Bir o çok iyi. Bir de şey var ya, söylüyor ki zıplayıp diyor bana şimdi XANTARES video zıplayıp diyor kafama vuracak diyor. Görün şimdi çak zıplayıp vuruyor ya Dust iki'de. O çok iyi ya. O var ya bebek gibi sahne.
Niko değil miydi o?
Ne değil miydi o?
Niko değil miydi o?
Yo yo. Ha, Niko söylüyordu evet onu galiba. Evet evet Niko. Bak bu da gıcık kapıyor XANTARES'te.
Niko, Niko için söylerdi.
Hayır. XANTARES için söylüyorlar.
What on XANTARES
<laughs> Küfür ediyor bu arada, o sürekli küfür ediyor.
XANTARES man. Turning.
<laughs> Çok iyi.
C S G O hali.
Siktir lan. Bak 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 bak. Racon.
Oğlum bir ona bir ona attım bak.
No hopper of course.
<laughs>
Nasıl ya?
Oğlum çok God tier diyorum ya. En iyi ilk üçte ya dünyada şu an. Bence.
Tepki süresi çok hızlı adam.
Ne oğlum? Ulan biz duran adamı vuramıyoruz.
Adam ekrana bakar mısın nasıl bakıyor? Bak.
Adam adam ömrünü harcamış.
Okay bro, you're so good man. Insane.
Şuna bak ya.
Ya nasıl dönüyor?
Memnun oldum Can Bey.
<laughs>
Memnun oldum Can Bey.
Oğlum bak. Bu var ya.
Bu.
Bu var ya. Bak bak bu ne ya?
Böyle vuruş olabilir. Şans abi.
Ben oyunu bitirdim.
Lan ne şansı oğlum, ne şansı. Bu adam hep Vuruyor kardeşim.
abi havada nasıl vurabilir?
Vuruyor. Bu oyunu bitirdim vuruşu ya. Sen nasıl anasını satayım artık gözün kapalı neyi ne yapacağını biliyorsun şeyde maçlarda. Bu da aynısını gibi düşün ama çok daha sen daha kaçıncı senendesin?
P U B G Mobile'de mi?
E, E-spor'da.
dört.
Bu senin yaşadığın kadar oynuyor C S'yi öyle diyeyim. Öyle demek yeterli yani. Zaten beni böyle çok böyle gaza getiren bir XANTARES, bir de şey Sinan. Buna bak.
XANTARES buraya belki şu an.
<laughs> XANTARES buraya belki şu an. <laughs> Ben her gün sıkıldıkça açıp izliyorum ya.
Peki Barış, sana bir şey
Old Times güzeldi ya.
Bir oyunda bu kadar iyi olacak olsan hangi oyunu isterdin? Bu kadar mükemmel olacağım bir oyunda.
LOL.
League of Legends.
LoL'de bu kadar iyiydi zaten canım.
Kanka. Kanka. LoL olsaydı eğer kesinlikle T R'de olmak istemezdim. N A'de olmak isterdim yani. N A'de zaten N A, N A zaten T R tieri ile alakalı. Yo, N A'deki çok daha fazla Burak şey yani böyle hepsi şeydir. Bütün e-sporcuların hep maça gidiyorsun. Ben Closer'ın maçlarını halen daha izliyorum şeyde. YouTube'da bakıyorum. O gidiyor, bu gidiyor. Çok zevkli mesela orada kapışma. T R'de giriyorsun.
West'te olmak daha büyük.
Kardeş evet, West'teki daha yüksek bir olay. N A'dekiler daha zevkli gidiyor benim için, anladın? Daha böyle hmm. benim alanıma giriyor. Abi T R'de giriyorsun zaten ana bacı ıı, kitap Hepsi gidiyor.
Aynen.
E zaten West'i de şu an Türkler ele geçirdi. Gene aynı şekilde gidiyor. Bu e-sporcular bile aynısını yapıyor yani.
Biraz daha.
Aynen aynen.
Anaryo ofisi değil mi abi orası?
Aynen aynen aynen. Ben şeyi istiyorum ya. Dur. Bekle.
Ne abi?
Ya o Dust iki'deki vuruşunu istiyorum ben.
Bro Hiko'ydu o. Eminim Hiko olduğunu onun. O, Sekerek vuracak dedi, Hiko'ydu.
Hayır ya.
How are you feeling?
Çok konuş, çok konuşmayı sevmiyor.
Evet.
Bu, bu video çok iyi.
I'm feeling.
Bu çok iyi. İzle play. Uf.
I'm feeling
Bu adamlar çok iyi edit yapıyor ya.
Bu ne oğlum? <laughs> Bir de diğer tarafı koymuşlar ya. Çok iyi ya.
Çok iyi ya.
Çok iyi lan, çok iyi.
Böyle bir editör yok mu?
Gördün mü, gördün mü?
Yo bir dakika bakayım. Evet.
Unlucky. Thank you for game Thomas.
Altı gol çekti çocuk.
Bu neydi lan?
Oğlum nasıl lan? Baksana baksana adamın eli ayağı kaçıyor. Bak şuradaki olayda adamın adam kontrolü açıyor bak. Bir hasara mı baktı orada yoksa eli mi kaydı ona bak anlamadım.
O yirmi altı K'dı.
yirmi altı üç yorum.
Ben şeyi sadece sevmiyorum. Xantares'i Valocular böyle bu ara şey yapıyorlar. Yani Xantares'i...
Sence abi bu adam Valorant'a geçse ne olur?
Şu an zaten Valorant'ta en iyi oyuncular C S'den abicim. en büyük, bunun en büyük örneği benim zaten çok çok daha çok daha hayır Aslan Maşadov.
Öyle abi zaten de mesela abi, Sinet şeyden abi Zula'dan geç.
Tamam da Aslan da çok iyi oyuncu.
Valorant'ta da iyi.
Yaban, yabancılarda da çok var.
Yabancılarda da yani ben C S'nin çok bir olay. Zula'daki ben hiç Zula'yı oynamadım ki. Zula'nın bana bir tane sponsorluğu geldi, ben hiç kabul etmedim. Hep oyunu kötürüm kötürüm bana şirket sahibi geldi.
Belki yanlış yorum yapıyorumdur. XANTARES Valorant oyuncusu da hiç izlemedim de o kompak hareketleri, o skill olayını beceremez gibi geliyor kanka.
Ben ama o da zamanla alışır. Ama hepsi zamanla, alıştı ya o skill olayına.
Zamanla alışır
Zamanla alışır. Mesela Kayo'nun o şey flash olayı tamamıyla C S mantığındaki oyunculara yarıyordu mesela. Adamı çok iyi ayarlıyorlar onları. O skill mantığını
Tabii
evet.
çözmeleri lazım. Ama kesin
Ya birçok mekanik benzer abi zaten.
Ama kesin
Ya Valorant biraz
Flash var, smoke var C S'de de. Nedir onun adı? Bu yanıcı var. Phoenix'in falan attı.
Ya bu Eğimleri gat yerde ya.
Alışır yani adam.
Ne bileyim ben. Ama bence girse yapar. Yapmaz değil, yapar yani. Nasıl yapıyor diğerleri, o da yapar.
Belki abi bir gün.
Sanmıyorum abicim. XANTARES zaten zirvesinde, niye gitsin ki?
Bence de.
Kanıtlamak için abi kendini insanlara.
Bu adam zaten
Kanıtlamış oğlum, daha neyi kanıtlayacak?
Niye kanıtlasın ki bu adam?
Ben şey gibi düşün abi.
Oynadığı
Mesela Messi Barcelona'da ya abi. Messi neden farklı bir lige gider? Orada da şampiyon olabilmek için mesela.
Direkt
Hani gibi.
Saçma.
Ya o mantık bilmiyorum.
Direkt nasıl bir mantık amına koyayım?
Düşük bir ihtimal ama.
Ben anlamadım böyle mantık.
Aynen. Aynen aynen.
Hayır abi. Orada da her şeyi kazanmak için mesela.
Aynen. Ha, bu yüzden bu yüzden Ronaldo arkadaşlar.
Her şeyi kazanmış bir adam farklı bir yerde.
Bu yüzden Ronaldo.
<laughs> Bu yüzden
Ben Ronaldo'yu daha çok seviyorum abi.
Yeğiz sen sordun ya bu olay adam nereden biliyor? İşte ezber oyun. C S, Valo ezber yani zaten bunlar. Artık bir yerde oradaki senin playmaker'lığına bakıyor ama çoğu şey belirli. Adam A'dan belli bir ses almayınca B'ye kesinlikle rush çıkacağı bekleniyor belli saniyelerde falan. Hep bunlarla alakalı yani infolar infolar. Bizim gibi oynamıyorlar ki. O oradan geliyor, bu oradan geliyor. Kimsenin kimsenin haberi yok. Son bir kişi kalınca herkes ona küfür ediyor falan. Öyle oynamıyorlar.
O yüzden dedik ya bu adamlar sınırda gelse kanser olurlar.
Baksana oğlum.
I'm feeling.
<laughs> Baksana. Evet evet evet. Bak yok ya bunun.
I'm feeling.
Ne yaptı o?
Clutch'ın king'i bu. Oğlum lan lan nasıl lan?
O ikinci adam
Dünyanın en iyi clutch
Bundan sonraki, bundan sonraki en iyi clutch, clutch atayım abi sana. Belki de en iyisidir, bilmiyorum.
O adam- O adam niçin bakardı kendine? İkinci çıkan adam. Bayağı baktı, sıkmadı.
Nasıl yani ikinci adam bayağı bakardı ya?
Bakmadı, tepki bile veremedi. Çok hızlı davrandı.
Adam oraya bakıyor oğlum. Adam ön tarafına bu mu?
Bak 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 bak. Evet bak.
E, peek order'ı aslında burada peek order şeyde. E, Xantares'te de. Ya adam eğimini tam ne bileyim.
Onun o soldaki
Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Herhalde.
Böyle bir turnuvadasın ya da bir normal bir oyundasın fark etmiyor lan. Roundlar artık kafa kafaya gidiyor. Sağ tarafta bir adamın ben manyak gibi üç kişiyi arka arkaya vurduğunu göreyim. Elim ayağım titremeye başlar. Zaten onun XANTARES olduğunu bileyim daha beter titrer. Yani istediğim kadar iyi bir oyuncu olayım. Böyle olur diye düşünüyorum ben. Bence eli ayağı titremiştir burada. Manyak insane anasını
Adam hareket halinde zaten abi, o da hareket halinde.
Arkada Busta Rhymes iyi girmiş.
Oh my god.
Şuna bak. Şuna bak.
Oğlum lan.
<laughs> Çok iyi edit bu arada. Çok iyi edit bu arada.
Bak gördün mü?
Abi o ne ya?
Ya çok saçma oğlum. Tık.
Bu adam kesin.
Ve emin yani o tıkın o tıkın o kill olacağına o kadar emin ki.
Evet. Evet.
Vurup dönüp arkasına gitti.
Oy.
Oğlum. Hadi lan oradan.
Ne?
Hadi lan oradan.
Siktir lan.
Oha.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bu şeye benziyor. Valorant'tan silahları alıp daralıyoruz ya. Odin'de böyle daralıyorsun falan. Ona benziyor. Bu adam ama adamlar ölüyor anasını satayım. Bu ne ya? Ne gördün abicim?
Birkaç kere, birkaç kere keşfetimde böyle bir şey geldi abi. Çok büyük e-sporcular hile çıktı muhabbeti falan.
Tabii tabii hile hile bu adam.
Hayır hile demiyorum, hile demiyorum. Bazen çıkıyor amına koyayım. Onlar niye bunca zaman keşfedilmiyor da hani belli bir yerden sonra keşfediliyor hile olduğu? Ha bunu soracağım
Kardeşim o offline etkinliklerde bildiğim kadarıyla şey oluyor. Gittiğinde zaten e, mouse, keyboard işte bunların hepsi resetleniyor. Flashları siliniyor. Zaten oradaki oturduğun sistemde her şey onların kurduğu sistem. Hayırlı olsun.
I'm feeling.
I'm feeling. I'm feeling.
Başlattım gene. Gene başlattım.
How do you feel?
I'm feeling thank you.
<laughs> Çok iyi. Ya ben o vuruşu bulamadım. Pico'da mı diyorsun o hareket?
Smokes.
O kafadan vurma.
There with those A one S's, both uh, Shazam and Rix now spraying again. Shazam oh. almost finds one. Elysian Fugly are very low despite none of these terrorists being seen.
Shazam, Pico.
Where are the nades at?
Aga be.
There aren't any for sponsorless.
Nine.
They didn't have enough money, or they've already used it.
Ne, kimler kimden nerelere gitti şimdi?
There's one Molotov going in now. The kill starts for sponsorless on that
Şu an Valo değil mi?
Hmm.
C T side. It will once again just be Hiko. Is he about to pull off the Alamo? He's got three from behind quad. Can he find a fourth? He gets the fourth. He's on for the ace.
O da aşağı düştü diye öldü galiba. Yok.
Oğlum vuruyor.
Nasıl vuruyor lan?
He's on for the
Ha s*** git ama bak mesela bu bu ne?
Son verme abi.
Hadi açıklayın. Ne bu?
Nine'la yapıyor abi de full full silahlı adamlara.
Yok, yok.
Bu da çok iyi ya.
Günde bir saat uyuyor ya da tüm gün oynuyor gene olmaz yani. Bazı adamlar var o god tier seviyesinde olmaz yani onlar gibi.
Bu adamlar ama ya ilkokuldan beri oynuyorlar bu oyunu ya.
In human reactions.
Öyle bir şey var.
Aynen C S çok eski oyun zaten.
I need, I need a tactical timeout for the casting desk.
O yirmi dakikayı birazdan düşüreceğim. yirmi dakikayı birazdan düşüreceğim.
Gene iki üç kişinin ismi bilmiyorum.
What?
Tabii tabii. Çok iyiler. Adam mouse çevirdiğinde o oyunun nereye gideceğini ezbere biliyor ya.
Aynen öyle.
Düşüreceğim. yirmi dakika birazdan.
How do you even make that happen?
I, I feel like I didn't even see him like aim for the last one. He just like felt it. He was in the code of the game.
Öyle ya. XANTARES, Siko, Simple.
Adam kapıyı kırdı götürdü. Modemi söktü götürüyor.
Holy crap.
En gençleri TenZ herhalde şu an TenZ.
That, that is now the best
Evet.
Şey, şeyin de
ace I've ever seen in my entire
That is the best.
elini çok beğendim.
It's us.
Shroud'un da F P S oyunları harbiden çok iyi.
And Fugly Shots too.
Abi bu, bunlar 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 harbiden eee farklı davalar ya.
Bunlar abi insanlık dışı plays'ler vallahi.
Yani aldıkları övgülerin hepsini tek tek hak ederler ya.
Aynen.
Evet. Boş adamlar değil. Ben onu bulduğumda açacağım size. O olayı ben bulduğum zaman açacağım.